Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kağıt ipten hazırladığım tığ işi örgü telefon kılıfımızın yapımını tarif edeceğim. O kadar kolay ve keyifli bir yapımı var ki örgüye ilk kez başlayanlar bile çok rahatlıkla yapabilirler. Eni 9 santim, boyu 17 santim oldu. Toplamda 50 gram kağıt ip kullandım. Ağız kısmında kilit kullanmadım. Telefon oldukça rahat girip çıkıyor. Rahat kullanabilmek için bu şekilde yaptım ama sizler dilerseniz kulpunda, ağız kısmında, kilit kısmında deri aksesuarlar ya da daha farklı aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Bakın diğer kısmı da bu şekilde. Tabanı da oldukça muntazam ve güzel oldu. Yapımı çok çok kolay. Detaylı olarak da tarifini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Kağıt ipimi aldım. Yakından dokusu bu şekilde. Tığ numaram da 3 milim olacak. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. İlk zincirimizi bu şekilde kilit olarak oluşturduktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Bu her örgü için geçerlidir. Mutlaka başlangıç zincirlerini ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde ayarlıyoruz. Burada zincir sayısıyla oynama yapabilirsiniz. Yapacağınız telefon kılıfının ölçüsüne göre ya da bunu telefon kılıfı olarak değil de mini bir çanta olarak da kullanabilirsiniz. Belki daha fazla da çekebilirsiniz. Ölçüleri ne kadar istiyorsanız o kadar zincirle başlayabilirsiniz. Burada aslında zincir sayısı vermek doğru değil yaptığım ölçüye göre. Çünkü burada benim verdiğim sayılarla sizin sayılarınız aynı ölçüyü vermeyebilir. İpin inceliği, kalınlığı, örme sıkılığımız, gevşekliğimiz farklı olacağı için burada ölçüler farklılık gösterecektir. Aynı zincir sayısıyla başlasak dahi. Şimdi burada yeteri kadar zincirimi çekiyorum. Sonrasında zincirimin arka kısmında olan, bakın burası zincirimin düz kısmı. Zincirimin tam arka kısmında kesik çizgiler var. Zincirin kesik çizgileri. Biz bu noktalara batarak çalışacağız. Hemen buradaki son ördüğümüz zinciri bırakıp örgümüzü terse çeviriyoruz. Kesik çizgilerin olduğu son zinciri bırakıp bir önceki zincire batarak ilmek çıkarıyoruz. 2 ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne örüyoruz. Bir sonraki kesik çizgiye batıyoruz, yani zincirimize batıyoruz. İlmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne örüyoruz. Şimdi her bir zincire bu şekilde batarak sık iğne öreceğiz. Sık iğne içinde direkt batıp 2 ilmeğimiz oluyor. 2 ilmeğin içerisinden de doladığımız ipi geçirdiğimiz zaman sık iğnemizi bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Şimdi burada sıra sonuna kadar Bu şekilde sık iğnelerimizi örerek devam edelim. Sıramızın sonuna geldik. Burada merak edenler için söylemekte fayda var. Başlangıç zincirim 16 adetti. 16 tane zincir çekip sık iğnelerimi bu şekilde ördüm. Şimdi son zincirin olduğu boşluğa geliyorum. Bu boşluğa bir tane sık iğne örüyorum. Tekrar aynı boşluğa batarak ikinci sık iğnemi örüyorum. Tekrar aynı boşluğa batarak üçüncü sık iğnemi örüyorum. 3 tane sık iğne ile dönüşümü yapıyorum. Sonra sıradaki gelen zincir boşluğuna bakın, bu başak şeklinde görünecek. Şu şekilde battığım zaman sık iğnelere karşılıklı olarak batacağız. Batıyorum sıradaki gelen sık iğneye. Artık tek olarak devam edeceğiz. Neden? Şimdi burada 3 tane sık iğne ile dönüşümüzü yapmış olduk. Şimdi sık iğnelerin olduğu karşılıklı zincir boşluklarına batarak yine bu tarafta olduğu gibi her birine bir tane sık iğne örerek zincirlerimize batacağız. Ta ki buradaki son noktaya kadar. Şöyle bir kez daha batalım, net bir şekilde görülsün. Bakın bu şekilde batıyorum zincirime. Kısa ipi de gizleyerek örüyorum. Sık iğne. Bir sonraki zincir boşluğuna batıyorum ve sık iğne. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Burada son bir tane sık iğnemiz kaldı. Son zincirimize de 2 tane sık iğne örüyoruz. Başlarken bir tane sık iğne örmüştük. Tekrar aynı boşluğa batarak ikinci sık iğnemizi örüyoruz. Bakın dönüşü bu şekilde köşelerde 3 3 olacak şekilde sağlamış olduk. Şimdi bu modelde tamamen spiral şekilde örerek ilerleyeceğiz. Herhangi bir birleştirme noktası yok. Böyle olduğu zaman daha pürüzsüz bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi burada iki tane sık iğne ile bittikten sonra bakın herhangi bir birleştirme yapmadan ilk ördüğümüz sık iğnenin tepe boşluğuna direkt batarak ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Bir sonraki sıradaki gelen boşluğa batıp sık iğne boşluğuna tekrar sık iğne örüyoruz. Bu şekilde her bir noktaya bundan sonra tamamen spiral şekilde örerek sık iğne öreceğiz. Her bir boşluğa bir tane sık iğne gelecek. Köşelerde artırma vesaire yapmayacağız. Ama eğer sizler tabanınızı biraz enli olsun isterseniz eğer bir sıra daha artırma yapabilirsiniz. Ama bu kılıf olduğu için gerek olmuyor. Şimdi şöyle dönüşü de göstermek için hızlı bir şekilde uç kısma doğru ilerliyorum. 3 tane ördüğümüz sık iğnenin olduğu noktaya geldik. 1, 2, 3. Şimdi bu ilk sık iğneyi yine bir tane sık iğne, ikinciye yine bakın bir tane sık iğne, artırma yok. Ama eğer artırma isterseniz klasik artırma yapabilirsiniz. Bu sırada her birine çift, bir sonrakinde bir tek bir çift şeklinde oval bir tabanda hazırlayabilirsiniz. Eğer daha büyük yapmak istiyorsanız. Ama dediğim gibi bu kılıf olduğu için böyle bir tabana ihtiyacımız yok. Şimdi geldik bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna batıp tekrar Sık iğne örüyoruz. Bakın dönüşte de her birine bir kez batarak bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi burada her birine bir tane sık iğne örerek ilk başladığımız noktaya kadar devam edelim. Burada sıramızın sonuna gelmiş olduk. Bakın herhangi bir birleştirme vesaire yok. Oldukça kolay. Burada da yine son iki tane sık iğne örmüştük zincirimize. O sık iğnelerin de tepe boşluğuna batarak her birine bir tane sık iğne örüyorum. Yeni bir sıraya başladığımızda da yine alt sırada yaptığımız işlemin birebir aynısı. Sıradaki gelen sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Bir sonrakine tekrar bir tane sık iğne şeklinde ilerliyorum. Bakın artık örgüm çukurlaşmaya başlıyor bu sıradan sonra. Bu sıradan sonra tamamen çukurlaşmış olacak. Geçişler bu şekilde tamamen spiral örerek her birine bir kez batarak örgümüzü yeteri kadar uzatacağız. Uzunluğu ne kadar istiyorsanız. Şimdi bu şekilde örelim. Sonraki aşamalara birlikte devam edelim. Kılıfımı yeteri kadar uzattım. Şöyle taban kısmında göstermek istiyorum. Oldukça muntazam ve güzel oldu. Eğer tabanınızda eğrilikler olursa tabanınızı düzleyin. Böyle örgünüzün el ütüsüyle oturmasını sağlayın. Kağıt ip sert olduğu için biraz bastırmak gerekiyor. El ütüsü yapmak gerekiyor ki hem örgü otursun ve güzel muntazam bir görüntü elde edelim. Şimdi burada biz ters sık iğne tekniğini uygulayacağız ama sizler dilerseniz burada ipinizi koparabilir ya da kaydırma yöntemiyle bitirebilirsiniz. Hazır aparatlar kullanabilirsiniz, askılar kullanabilirsiniz. Kılıfınızın üzerine örgüyle ya da daha farklı aksesuarlarla süsleyebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Şimdi burada ben tamamen kağıt iple çalışacağım. Örgümüzü yeteri kadar uzattık. Ağız kısmı bakın eşit geliyorsa artık bitireceğim. Şu köşede artık bitireceğim. Bu sizde ortada da olabilir. Böyle muntazam geliyorsa artık bitirmemiz gerekiyor demektir. Bakın bu şekilde ağız kısmı eşit geliyor. Şimdi artık ters sık iğne tekniği yapacağım. Şöyle örgümü tekrar açıyorum. Burada son sık iğneyi ördükten sonra son ördüğümüz sık iğneden bir önceki sık iğnenin tepe boşluğuna geriye doğru batıyorum. Buradan ilmek çıkardım. Tekrar iki ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Tekrar geriye doğru gidiyorum. Bir önceki sık iğneye batıyorum. Bu şekilde bakın ilmek alıyorum. Bu noktadan çıkardım. 2 ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Ters sık iğne yapıyoruz. Sadece burada yönümüz farklı. Bakın geriye doğru sık iğnemizin tepe boşluğuna yine aynı boşluklara batıyoruz. Tepe boşluğuna batıp ipi bu şekilde alıp ilmeğimizi bu şekilde çıkarıp sık iğne örüyoruz. Şimdi bunu her bir noktaya bir kez batarak bu şekilde uygulayacağız. Ta ki sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna yaklaştık. Buradaki son ördüğümüz sık iğnenin de tepe boşluğuna batıyoruz ve ters sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi burada ipimi artık keseceğim. Yeteri kadar uzatıp bu kadar yeterli.
İlmeğimden çıkarıyorum. Burada bir sonraki gelen sık iğnenin dibine batarak ipimi buradan geçiriyorum. Burada bir bağlantı sağlayacağım. Tekrar bu ipi bu şekilde dolayarak şu ara kısımdan geçireceğim. Örgünün modelini bozmadan ipimizi bu bağlantıyı yaparak gizleyeceğiz. Şimdi bağlantıyı yaptıktan sonra şöyle aralardan geçireceğim ipimi. İç kısımda bu ipimizi gizleyeceğiz. Kılıfımızı bu şekilde bakın tamamladık. Telefonu yerleştirdiğim zaman oldukça rahat girip çıkıyor bu şekilde. Ağız kısmına ben kilit yapmayacağım ama sizler dilerseniz kilit de yapabilirsiniz. Ama rahat kullanmak için bence kilide gerek yok. Şimdi artık kulpunu yapmaya geçebiliriz. Kulpumuz için başlangıçta birazcık ip bırakacağız. Sonradan bu iple kılıfımıza monte edeceğiz kulpumuzu. Zincir çekerek başlıyoruz. Bu şekilde İlk zincirimizi de yine gevşek çekiyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Burada 2 zincirimiz var. İkinci zinciri bırakıp ilk zincirin içerisine direkt batıp ilmek çıkardık. Bir tane sık iğne örüyoruz. Sık iğnemizi bu şekilde oluşturduk. Sonrasında buradaki zincirin olan iki boşluğa bu şekilde batıyoruz. Zincir boşluklarına hemen dipte kalan, bakın bu şekilde zincir boşluğuna batıp buradan ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğimiz var. Sık iğne örüyorum. Örgümü şöyle çevirdiğim zaman hemen bakın bu sık iğnenin alt kısmında iki tane çizgi şeklinde duran boşluğumuz var. Bu boşluğa batıp tekrar ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Tekrar örgümü çeviriyorum. Yine bakın iki tane çizgim var. Bu çizgiye batıp ilmek çıkardım. Sık iğne örüyorum. Tekrar çevirdim. Burada yine iki tane çizgimiz var. Bu çizgiye batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Bu şekilde çevire çevire bu iki çizgiye batarak kulpumuzu oluşturuyoruz. Sizler daha farklı örnekler biliyorsanız onlarla da çalışabilirsiniz. İlla ki bu model olmak zorunda değil. Eğer bu çok zor gelirse size zincir de çekebilirsiniz. Sadece zincirle de kulpunuzu tamamlayabilirsiniz. Eğer bu noktada çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak seyredebilirsiniz. Bu şekilde bakın kulpumuzun görünüşü de böyle olacak. Şimdi yeteri kadar uzatalım. Kulpumuzu yeteri kadar uzattık. Burada son çizgiye de batıp ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne şeklinde örüyoruz. Son bir ilmeğimiz kalıyor. Şimdi burada yine yeteri kadar ipimizi göz kararı kesiyoruz.
Ve ilmeğimizden bu şekilde çıkarıyoruz. İlmeğimizden çıkardıktan sonra bir dikiş iğnesi yardımıyla, etamin iğnesi olarak da geçiyor bu iğneler. İpimin ucunu hemen iğneme takıyorum hızlı bir şekilde. Şimdi bunu kılıfıma monte edeceğim. Şöyle kenarlardan dikerek, uygun boşluklardan geçirerek dikiyorum. Bu şekilde diktikten sonra şimdi artık ipimi yeteri kadar gizleyeceğim. Gizledikten sonra da fazla kalan ipi kesip çıkaracağım. Şimdi diğer ucu da aynı şekilde monte edip artık kılıfımızı bitirmiş olacağız. Telefon kılıfımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.